İngiltere'ye iltica etme şartları nelerdir? İngiltere'ye kaçak nasıl gidilir? İngiltere'ye turist vizesi ile iltica etmek. İngiltere iltica kabul oranı. İltica için hangi belgeler gereklidir? İngiltere sığınma talebi nasıl yapılır? bir. İngiltere'ye iltica etme şartları nelerdir? İngiltere'ye iltica etmek için, kişinin güvenli bir ülkede olmama veya ülkesinde işkence, ayrımcılık gibi insan hakları ihlalleri gibi sebeplerle tehlike altında olması gerekir. İngiltere'de iltica talebi için gereken belgeler arasında, pasaport veya kimlik belgesi, iltica nedenleriyle ilgili deliller, örneğin, polis raporları, hastane raporları vesaire bulunabilir. İngiltere